Elhamdülillah ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve nebiyyina Muhammed. Değerli kardeşlerim, cennetle müjdelenen 10 sahabinin hayatından acizane bazı hatırlatmalar yapmaya, bu değerleri anlamaya çalıştığımız programın nihayetindeyiz. Bu akşamki konuğumuz Hazreti Ebu Ubeyde radıyallahu anh. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisi hakkında bu ümmetin eminidir buyurduğu insan. İsmi Amir, künyesi Ebu Ubeyde, lakabı az önce bahsettiğimiz gibi Eminül Ümme. Nesebi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nesebiyle Fihir'de birleşiyor. 31 yaşında 10. olarak Müslüman oldu ve o günden ölümüne kadar mukaddes dava uğrunda her şeyiyle savaştı. Kendisi Habeşistan'a hicret eden Müslümanlardan. Sonra Nur şehri Medine'ye geldi. Sa'd bin Muaz'la radıyallahu anh kardeş ilan edildi. Bütün cenklerde Allah Resulü ile beraber bulundu. Onların ilki Bedir'di. Hazreti Ebu Ubeyde radıyallahu anh kendisi peygamber ordusunda savaşırken babası kafirler tarafındaydı. Bu savaşta babayla oğul karşı karşıya gelecekti. Ebu Ubeyde'nin müşrik babası oğluna bakıyor ve onu öldürmek istiyordu. Müşrik baba durmadan oğlunu takip ediyordu. İlle de bu ay parçası delikanlıyı öldürmek istiyordu. Nihayet Hazreti Ebu Ubeyde dayanamadı, "Ya Allah" diye bir nara attı ve müşrik babasına saldırdı. Aşk ve imanla kabul ettiği dinini feda etmektense babasını fedayı tercih etti. Ve savaşta babasını dini uğruna öldürdü. Bunun üzerine şu ayet nazil oldu. Mücadele Suresi 22. ayet meali. Allah'a ve ahiret gününe imanda sebat eden hiçbir kavmin, Allah'a ve Resulüne muhalefet eden kimselerle, velev ki onlar bunların babaları veya oğulları ve biraderleri yahut soy sopları olsunlar, dostlaşacaklarını göremezsin. Onlar o kimselerdir ki, Allah imanı kalplerine yazmış, bunları kendinden bir ruh ile desteklemiştir. Bunları altlarından ırmaklar akan cennetlere sokacaktır.
Bunlar orada ebedi kalıcıdırlar. Allah onlardan razı olmuştur. Onlar da Allah'tan hoşnut olmuşlardır. İşte onlar Allah fırkasıdır. Gözünüzü açın ki Allah mensupları umduklarına erenlerin ta kendileridir. İşte Hazreti Ebu Ubeyde, Allah yolunda savaşmanın, fedakarlığın, asaletin adıydı. Uhud cenginde de büyük kahramanlıklar gösterdi. Allah Resulü'nün mukaddes yanaklarına batan halkaları dişleriyle çıkaran, bu işi yaparken de ön dişlerinden ikisi kırılan oydu. Bütün ömrünce Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin etrafında pervane oldu. Hendek gazasında da büyük kahramanlıklar gösterdikten sonra Allah Resulü onun emrine bir birlik vererek Salebe ve Enmar üzerine yolladı. Hicretin 6. yılında Zikıssa denilen yere kadar ilerledi, düşmanları dağıtarak geri döndü. Rıdvan biatine de iştirak etti. Hicretin 7. yılında olan Hayber gazasına da katıldı ve görülmemiş bir şekilde savaştı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu çok kere bazı birliklerin başına getirip sefere yolladı. O da bunu en iyi şekilde yerine getirdi. Hicretin 9. senesinde Necran tarafından bir heyet geldi. Ey Allah'ın Resulü! Bize İslamiyet'i öğretecek, hakkıyla emin olan bir adam gönder. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, size hakkıyla emin bir adam yollayacağım dedi. Bunun üzerine muazzez sahabileri bir merak saldı. Acaba Allah Resulü kimi yollayacak? Efendimiz Hazreti Ubeyde'nin elinden tuttu. İşte bu zat ümmetin eminidir. Kendisi Mekke fethinde de bulundu. Allah Resulü'nün çevresinden bir nefes olsun ayrılmadı. Kainatın tacıyla birlikte Taif muhasarasına da katıldı. 10. Hicret yılında yine Efendimizle birlikte veda haccına iştirak etti. Zilkade ayında bir gün Efendimiz yıkandıktan ve öğle namazını eda ettikten sonra çevrelerinde dalga dalga insan Medine'den hareket ettiler. Kusva isimli develerinin sırtında, dudaklarında hac yolunun bilinen nidası, Lebbeyk, Allahümme lebbeyk. Sanki yer, gök aynı sese katılıyordu.
Hazreti Ebu Ubeyde de bu kadronun içinde aşkla sesleniyor. 100.000'i aşan sahabi topluluğuyla hac eda ediliyor ve Medine'ye dönülüyor. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem artık risalet vazifesini tamamlamıştır. Artık visal yolculuğu onu bekliyordu. Nitekim aradan uzun bir zaman geçmeden ebediyetin kucağına can atıyorlar. Onun irtihali üzerine diğer sahabilerde olduğu gibi Hazreti Ebu Ubeyde de canı gönülden yanıyor. Gözlerinden iplik iplik yaşlar akıyor, bütün kainatı kapkaranlık görmeye başlıyor. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Ubeyde, Allah hepsinden razı olsun, Efendimizin yatağı başındalar. Cenaze hazırlıklarıyla uğraşarak hazin hazin konuşurlarken birdenbire kapı vuruldu. Ömer orada mı? Buradayım, ne var? Hemen gel. Gelemem dedi. Allah Resulü'nün cenaze hazırlıklarıyla uğraşıyoruz. Gelmelisin. Medineliler Beni Saide konağında toplandılar. Allah Resulü'nden sonra Müslümanlara kimin reis olacağını konuşuyorlar. Donup kaldılar. Hazreti Ömer dehşetler içinde kaldı ve Hazreti Ebu Bekir'e döndü. Haydi kalk gidelim Saidelerin konağına. Yanlarına Hazreti Ebu Ubeyde'yi de alarak oraya vardılar. Baş davaları reis kimden ve hangi topluluktan olacak? Medinelilerin iddiası, biz İslam'ın yardımcılarıyız. Bu hale göre İslam birliğinde reislik makamı bizim olmalı. Toplantı uzadıkça uzadı. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh ilerledi, yüksekçe bir yere çıktı ve Medinelilere hitap etti. Ey Medineliler! Allah Resulü'nün vefakar yardımcıları! Siz bizzat kendiniz üzerinde dile getirdiğiniz bütün hak ve faziletlere gerçekten sahipsiniz. Fakat İslam topluluğunun parçaları arasındaki birliği korumak için başımıza geçecek olanı Kureyş'ten ve onun mümtaz şahsiyetleri arasından seçmek zarurettir. Ve ilerleyip Hazreti Ömer'le Hazreti Ebu Ubeyde'nin yanına gitti. Onların aralarına girip size bu iki zattan birini seçmenizi teklif ederim dedi. O anda bir uğultu yükseldi. Hazreti Ebu Ubeyde hemen söz aldı. Ey Medineli sahabiler! Siz İslamiyet'e ilk yardım eden oldunuz. İftirak ve ihtilafa ilk sebebiyet veren de siz olmayınız.
Bu sözler Medinelileri iyice düşündürdü ve hepsi de ona hak verdi. Hazreti Ebu Ubeyde bu defa Hazreti Ebu Bekir'e hitap etti. Ya Ebu Bekir, vallahi sen varken ben bu topluluğun başına geçmekten haya ederim. Sen muhacirlerin efdali, Müslümanların tanınanısın. Ver elini sana biat edeyim. Hazreti Ömer de radıyallahu anh öyle yaptı ve böylece topluca biat edilmişti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ebediyete intikali, tarifi imkansız bir sarsıntıydı. Birçok kabileler hemen İslam'dan dönmeye başladılar. Bazıları da zekat vermemeye kalktı. Başta Müseylemetül Kezzab olmak üzere bir takım deliler nebilik iddiasıyla ortaya çıktı. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh elindeki kuvvetleri o asi oymaklar üzerine yöneltti ve kısa zamanda ortalığı süt liman etti. Artık fitne durmuştu. Bir anlık sarsıntıdan sonra iç düzen yine dışarıya sarkacak ve ufukları zorlayacak hale gelmişti. Hazreti Ebubekir fütühat devrini bütün canlılığıyla açmıştı. Hemen 2000 kişilik bir asker topluluğu Yezid bin Ebu Süfyan kumandasında Şam istikametine harekete geçti. Bu birlik Tebük mevkiine varınca kendisinin 4 misli olan Bizans ordusuyla karşılaştı ve karşı ordu perişan oldu. Bu defa Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, Amr bin As'ı 9000 kişilik bir orduyla Filistin üzerine gönderdi. Bir gün sonra da Hazreti Ebu Ubeyde'yi başkumandan tayin ederek geride kalan kuvvetleri Gabiye istikametinde harekete geçirdi. Ve iki taraftan da zafer haberleri geldi. Ve Yermük Cengi. İslam ordularının birbiri arkasından kazandığı zaferler Bizans İmparatoruna ulaşmış ve imparator artık İslam dininin dünya çapına ulaşma devrine girdiğini anlamıştı. Peki bu dalgayı nasıl durdurmalıydı? Çarelerin ötesindeki çareleri düşünmeye başlayan Şarki Roma İmparatoru, yüz binleri çerçeveleyen korkunç bir kuvvetle İslam'ın karşısına çıkmaya karar verdi. Böylece Hristiyanlıkla Müslümanlık, Doğu'yla Batı arasında ilk büyük hesaplaşma çığırını açmış oluyordu. Düşman güya Allah'ın nurunu söndürecekti. Gürül gürül akan nur ırmaklarının yerine kan ırmakları akıtmak istiyorlardı.
İman ordusunun komutanı Hazreti Ebu Ubeyde radıyallahu anh, süvari ve piyade büyük birliklerin kendi üzerine yürüdüğünü haber alınca, dahi kumandan Hazreti Halid İbni Velid'in reyiyle Yermük mevkiine çekilerek düşmanı beklemeye koyuldu. Bu mevzi hem harp sahası bakımından en elverişli hem de gerilerden gelecek imdada en müsait noktaydı. Ve küfür ordusu göründü. 200 bin kişilik bu derya gibi ordunun karşısında sadece 35 bin iman aslanı vardı. Peki kendisinden kat kat fazla olan bu dev gibi orduya nasıl cevap verecekti? Hazreti Ebu Ubeyde radıyallahu anh, Hazreti Halid İbni Velid'i kumanda mevkiine getirdi ve mutlak itaat emriyle ordunun başına koydu. Dahi kumandan elinde şanlı sancak, alınları kar topu cins atlara binmiş süvarilerin önünde mevki aldı. Eğer dedi, cenkten vazgeçerseniz, 3 yıldır zapt ettiğiniz yerleri size bırakacağız. Müslümanlar bu teklifi reddetti. Çünkü hile ve tertip vardı her şeylerinde. Dediler ki, topyekün İslam'ı kabul eder yahut cizye vermeye razı olursanız, bu takdirde sulh yaparız. Yoksa aramızda hakem kılıçtır. Ve sonra Allah Allah nidalarıyla savaş başladı. Güneşin batmasına kadar çelik sesleri, naralar, kılıç cızırtıları içinde devam etti. İslam ordusundan 10 şehit ve büyüklerden 5 kişinin esareti. Sabah olur olmaz Hazreti Ebu Ubeyde atlarını çatlayasıya süren habercilerle Allah Resulü'nün halifesinden imdat istedi. Adaletin muhteşem sultanı Hazreti Ömer radıyallahu anh, peygamber sahabilerini toplayıp onlarla müşavere etti. Toplantıda bulunan Allah'ın aslanı ve Evliyalar Sultanı Hazreti Ali radıyallahu anh şöyle dedi: Ey müminlerin emiri! Bu cenk ebediyen destan gibi anılacağını Allah Resulü'nün bana haber verdikleri büyük bir hadisedir. Asla keder etme ey Ebu Ubeyde! Allah'ın nusreti sana kafidir diye yaz. Hazreti Ömer, Yemen ve bazı taraflardan gelen kuvvetleri hemen Hazreti Ebu Ubeyde'ye unutulmaz bir nameyle gönderdi. Name şuydu: İnanınız, dayanınız, sabrediniz, bağlanınız, kurtulunuz. Allah sizinle beraberdir.
Gelen imdat kuvvetleriyle Hazreti Ebu Ubeyde ordusu 46.000 kişiye vardı. Bir hafta harbe ara verildi ve 8. gün sabahtan akşama 3 gün devam etmek üzere cenklerin en müthişi ve en kanlısı başladı. İslam ordusu yine tekbir sesleriyle hücum üstüne hücum ediyordu. Öyle bir an geldi ki yer gök tevhid nameleriyle inledi. İslam safındaki kadınlar da dişi kaplanlar gibi düşmana saldırdılar ve imanın ne demek olduğunu gösterdiler. Savaşın 3. günü sadece bir iman seli halinde Bizans ordusunun kalp noktasına çullandılar. Ve hiç hesapta olmayan şey oldu. Düşman cephesi çatırdadı ve çöktü. 200.000 kişilik derya gibi ordu birbirini çiğneye çiğneye kaçıyordu. İslam süvarisi elde yalın kılıç atıldı ve kaçan piyadeyi ot gibi biçti. O civarda bir gölde boğulanlardan başka Bizanslılar 100.000 ölü verdi. 40.000'i de esir düştü. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yıllarca önce Hazreti Ali'ye buyurdukları şekilde destan gibi anılacak bir şey oldu. Hazreti Ebu Ubeyde radıyallahu anh, zaferi her kelimesinden iman ve hamd kıvılcımları fışkıran bir nameyle Halife Hazreti Ömer'e bildirdi. Bu müjdeyi alan Hazreti Ömer radıyallahu anh gözyaşı döktü, secdelere kapanıp Allah'a hamd etti. Onun gönül toprağında marifetullah ağaçları yeşermişti. Hayat pınarı sevda sahillerine doğru akmıştı. Ömür nefeslerini Rabbini zikrederek tüketmişti. O, ruhunu ilahi adaletin emrine vermiş, kalbini aşkı ilahiyle parlatmış, değerli bir sultandı. O da her fani gibi temeli çürük olan bu dünyaya veda etti. Hazreti Ömer radıyallahu anh, Nur şehri Medine'ye varınca hemen Hazreti Ebu Ubeyde'ye bir mektup yazdı. Onu korkunç hastalığın pençesinden kurtarmak istiyordu. Ya Eba Ubeyde, seninle baş başa görüşmek istediğim bir mesele var. Mektubumu alır almaz yola çık. Ebu Ubeyde radıyallahu anh halifenin maksadını anladı. %100 öleceğini bildiği halde ordusunun başından ayrılmak istemedi ve halifeye şu haberi gönderdi. Ey müminlerin emiri! Allah'ın yazdığı alın yazısı değişmez. Ölüm gelmişse beni nerede olsam bulur. Müslümanları bırakıp tek başıma emin bir yere gidemem. Allah'ın emri neyse o olur.
Bu haber Hazreti Ömer'e ulaşınca ağlamaya başlamıştı. Gözlerinden akan yaşlar sakalını ıslatıyordu. Bu hali görenler hemen sordular. Ey müminlerin emiri! Ebu Ubeyde öldü mü? Hayır dedi. Fakat ölmüş gibi. Hazreti Ebu Ubeyde radıyallahu anh ecelinin artık yaklaştığını anlayınca komutanları etrafına topladı ve onlara tane tane konuşup sevgi, saygı, muhabbetle birbirlerine bakmaları gerektiğini, adaletin ne kadar önemli olduğunu, Allahu Teala'nın yolundan ayrılmamaları gerektiğini vasiyet etti. Kelime-i şehadet getirerek gerçek hayata geçti. Vefatında 58 yaşındaydı. Hazreti Muaz radıyallahu anh cenazesinde şöyle dedi: Bu yüce dine yemin ederim ki, bugün siz öyle bir adam kaybettiniz ki, gailelerden en çok uzakta kalan, insanlara muhabbeti ve hayırlı olmasıyla temayüz eden, merhametli, dindar bir adama rahmet dileyiniz ve hepiniz onun namazında hazır bulununuz. Bütün ordu imamın arkasında el bağladı. Hazreti Ebu Ubeyde'nin namazını kıldıktan sonra kara toprağa teslim ettiler. Allahu Teala derecesini âli eylesin. Cennette kendisiyle görüşmeyi cümlemize nasip buyursun. Amin. Böylelikle 10 bölümden oluşan Aşere-i Mübeşşere, dünyadayken cennetle müjdelenmiş 10 sahabenin hayatından kısa da olsa bilgilenmeye çalıştık. Asr-ı Saadet'in yıldızlarının kokusunu teneffüs etmeye uğraştık. Sürçülisan ettik, affola. Vakit ayırıp dinlediğiniz için her birinize teşekkür ediyor, hayırlı dualarınızın kabul olmasını Cenab-ı Mevla'dan niyaz ediyorum. Elhamdülillah ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve nebiyyina Muhammed. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü.